O kapı açıldı mı başlar yayılmaya tüm fısıltılar.
Anywhere I go, anywhere I be,
Kafede başlarsın dedikoduya.
sunshine is shining on me. Anywhere I go,
Otoparkta gördüğün gibi fısıltılar yayılmaya devam eder.
that good sunshine keeps shining on me.
Market, kuaför fark etmez. Yaklaşıp anlatmaya devam edersin.
Keep shining on me, keep shining on me, keep shining on me, keep shining on me,
Bir halı saha maçının golü olur o dedikodu.
keep shining on me. Anywhere I go, anywhere I be,
Bir aşkın mesaj dalgalarında bulur kendini.
anywhere I
Sonrası mı? Bir anda tüm şehri sarmaya başlar fısıltılar.
that good sunshine keeps
Yoksa siz hala duymadınız mı? Güzelbahçe projesi başlıyormuş.
feeling free. Let's celebrate.